Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte zamanda geriye, çok geriye gidiyoruz. Taşa kazınmış tam 1300 yıllık bir gizemin, Tonyukuk yazıtlarının şifrelerini kıracağız. Her şey aslında bu basit ama çok güçlü soruyla başlıyor. Düşünsenize, bir hikaye tam 1300 yıl ayakta kalabilir mi? Ve daha da önemlisi, 1000 yılı aşkın bir süre sonra bizim için, yani bugünün insanı için ne anlam ifade edebilir ki? Bu entelektüel maceramızın tam kalbinde Moğolistan'da zamana meydan okuyan o taşların kendisi var. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Uçsuz bucaksız Moğolistan steplerindesiniz ve karşınızda üzerleri ilk bakışta tamamen yabancı görünen oymalarla kaplı iki devasa taş sütun duruyor. İşte bu taşlar, 2. Türk Kağanlığı döneminden bir bilgenin, yani Bilge Tonyukuk'un sesini, onun hikayesini günümüze kadar taşıyan birer zaman kapsülü adeta. Peki bu taşlar yeni mi bulundu? Hayır, hiç de değil. Modern yolculukları da bir asırdan daha eskiye dayanıyor. Bakın, 19. yüzyılın sonlarında keşfedildiklerinden beri bu gizemli yazıtlar dünyanın dört bir yanından bilim insanlarının aklını meşgul ediyor. Ve bu akademik tartışmalar, inanın bana, bugün bile tüm hızıyla devam ediyor. İyi de bu devasa anıtları kim, neden diktirdi? Hadi gelin hikayemizin kahramanını, Bilge Tonyukuk'u biraz daha yakından tanıyalım. Tonyukuk öyle sıradan biri değil. O, bir imparatorluğun adeta perde arkasındaki beyni, bir akıl hocası, bir stratejist. Ve o kadar ileri görüşlü bir insan ki mirasının sadece sözlerde kalmasını istemiyor, onun yerine silinmesi neredeyse imkansız olan bu taşlara kazınmasını istiyor. Sonsuza dek yaşasın diye. Zaten kendisine birden fazla isim ve ünvanla hitap ediliyor. Bilge, Tonyukuk, Boyla Bağ Tarkan. Hatta işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu ünvanlardan biri olan Boyla Bağ Tarkan'ın gerçekten onun ünvanı mı yoksa tamamen başka bir kişi mi olduğu üzerine hararetli bir akademik tartışma bile var. Bu bile tek başına tarihin ne kadar katmanlı ve gizemli olabileceğinin şahane bir örneği, değil mi?
Pekala, şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına. Bu ilk bakışta garip görünen yazıyı nasıl okuyacağız? İşte şimdi o şifreyi kırma zamanı.
Bu sembollere ilk baktığınızda bir uzaylı alfabesi gibi tamamen anlamsız gelebilir. Çok normal. Ama size bir sır vereyim mi? Bu kadim dilin şifresini çözecek anahtar aslında çok da uzağımızda değil. Tam da bugün konuştuğumuz Türkçenin ta kendisinde saklı. İşte o anahtar, o sihirli formül tam olarak bu tabloda. Bakın, bu tablo Göktürkçe ile modern Türkçe arasındaki sistematik ses değişikliklerini gösteriyor. Aslında çok basit bir mantığı var. Mesela kelime başında eski T sesi bugünün D sesine dönüşmüş. Teniz olmuş size deniz. Aynı şekilde kelime başındaki K sesi de G olmuş. Köz olmuş göz. Kelimenin içindeki D sesi ise Y'ye dönmüş. Adak olmuş ayak.
Bu basit kuralları bir kere anladığınızda taşların üzerindeki o yabancı kelimeler adeta canlanıp size tanıdık gelmeye başlıyor. İnanılmaz değil mi? Ama durun, dahası var. Alfabenin bir başka zekice, hatta dahice bir özelliği daha var. Her şey sadece seslerden ibaret değil. Bazı semboller, temsil ettikleri nesnelerin adeta basitleştirilmiş birer çizimi gibi. İşte bu gerçekten inanılmaz sezgisel. Mesela ok mu demek istiyorsunuz? Ekranda gördüğünüz gibi bir ok çiziyorsunuz. Ay mı diyeceksiniz? Bir hilal çiziyorsunuz. Bu kadar basit. Bu mantık alfabeyi hem çok daha anlamlı kılıyor hem de öğrenmeyi acayip kolaylaştırıyor.
Peki artık şifre çözme anahtarımız elimizde olduğuna göre ne duruyoruz? Hadi gelin bu yeni bilgimizi kullanarak 1300 yıl öncesinden gelen o mesajı hep birlikte okuyalım.
İşte karşınızda yazıtlardan doğrudan bir alıntı. Evet, ilk bakışta hala biraz yabancı görünüyor olabilir ama merak etmeyin, az önce öğrendiğimiz o basit kurallarla bu cümlenin şifrelerini hep birlikte kıracağız. Hadi bakalım, bu cümleyi kelime kelime birlikte çözelim. İlk kelimemiz bodun. Hatırlıyor musunuz kuralı? Kelime içindeki D sesi Y'ye dönüşüyordu. Yani bod bugünkü boy oluyor. Anlamı da halk, millet. Sıradaki tün. Bu oldukça tanıdık. Gece demek. Gelelim udumadım kelimesine. Bakın yine o kelime içindeki D sesi onu Y yapınca ne oluyor? Uyumadım. Gayet açık. Ve son olarak küntüz, baştaki K sesini G yapınca gündüze dönüşüyor. Gördünüz mü? Bulmacanın bütün parçaları nasıl da yerine oturdu.
Ve işte karşınızda Tonyukuk'un 1300 yıl önce taşa kazıdığı o meşhur cümlenin tam çevirisi. Türk halkı için gece uyumadım, gündüz boş oturmadım. Bakın bu öyle sıradan bir cümle değil. Bu bir devlet adamının halkına olan bağlılığının, adanmışlığının, yüzyılları aşıp gelen taşa kazınmış bir ilanıdır. Bu sadece bir hatıra değil, aynı zamanda gelecek nesillere bırakılmış güçlü bir siyasi manifestodur.
Peki, mesajı çözdük. Hikaye burada bitiyor mu? Tabii ki hayır. Çünkü şifre çözülmüş olsa da tarih dedektiflerinin işi henüz bitmiş değil. Yani insan merak ediyor. Madem yazının şifresi çözüldü, o zaman bilim insanları hala neyi tartışıyor ki? Cevap basit. Çünkü tarih, yaşayan, nefes alan bir alan. Ve bu yazıtlar hala çözülmeyi bekleyen yepyeni gizemlerle dolu.
Mesela yazıtların tam olarak hangi tarihte dikildiğinden hala %100 emin değiliz. MS 716 civarı deniyor ama kesin değil. Ya da metindeki bazı kelimelerin, mesela o çok tartışılan büyük sır kelimesinin gerçek anlamı üzerine hararetli tartışmalar sürüp gidiyor. Ve belki de en önemlisi, Tonyukuk'un bu devasa anıtı dikmekteki asıl motivasyonu neydi? Amacı sadece bir anı bırakmak mıydı, yoksa gelecek nesillere, gelecekteki liderlere bir ders vermek mi? İşte bu soru hala gizemini koruyor.
Ama tüm bu entelektüel tartışmaların, bu akademik gizemlerin ötesinde, bu paha biçilmez taşları ve onların 1000 yıllık hikayesini tehdit eden çok daha somut, çok daha acil ve yıkıcı bir tehlike var. Cengiz Alyılmaz'ın şu sözleri sorunun ne kadar vahim olduğunu gözler önüne seriyor. Diyor ki, bölgedeki izinsiz kazılar bu ölümsüz eserlere korkunç zararlar veriyor. Ve daha da kötüsü, bu kazılarda ne bulunduğu, nereye götürüldüğü hakkında hiçbir kayıt yok. Başka bir deyişle, tarihi onu tam olarak anlama fırsatı bile bulamadan göz göre göre kaybediyoruz. Ve bu bölümü aslında hepimizi düşündürmesi gereken can alıcı bir soruyla bitirelim. Eğer binlerce yıl dayansın diye taşa kazınmış bir hikaye bile bu kadar kırılgansa, bu kadar tehdit altındaysa, peki ya hiç yazıya dökülmemiş, sadece nesilden nesile fısıltılarla aktarılan o sayısız hikayeyi, o kayıp kültürleri yok olmaktan nasıl kurtaracağız? İşte bu sadece Tonyukuk'un mirası için değil, tüm insanlığın ortak hafızası için acilen cevaplamamız gereken bir soru.